Balıkesir'deyiz. Balıkesir Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Hasan Çetin'le birlikteyiz. Başkanımız yeni seçildiniz, hayırlı olsun. Bu arada sizden beklentileri vardır efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hayvancılıkla uğraşan çiftçimizin, köylümüzün beklentileri vardır. Bu anlamda onlara dokunmak adına neler yapacaksınız? Öncelikli olarak e, bu konuda düşüncelerinizi, çalışmalarınızı alabilir miyiz?
Şimdi e, üreticilerimizin bizden beklentileri gerçekten çok büyük. Biz bu anlamda e, ilk etapta üreticilerimize eğitim seminerleri, ilçe bazlı eğitim seminerleri yapmayı planlıyoruz. Gerek Balıkesir Üniversitesi'ndeki hocalarımız, gerek Uludağ Üniversitesi'ndeki hocalarımızla istişare halindeyiz. E, üyelerimizin daha bilinçli üretim yapabilmeleri, yem maliyetlerini, rasyon maliyetlerini daha aşağı çekmeleri için ya da buzağlarla ilgili sıkıntıları, üremeyle ilgili sıkıntıları, onlardan gelecek taleplerle biz bu eğitim seminerlerini sıklaştırıp onların istekleri doğrultusunda onlara ehil kişilerden eğitim seminerleri verdireceğiz.
Ne zaman başlayacak diye sorarlarsa eğer?
Bununla ilgili birinci seminer, eğitim seminerimiz Manyas'ta Aralık ayının ikinci haftasında başlayacak.
Başlayacak.
Ondan sonra da pandemi koşulları, talepler hangi yönde gelirse, pandemi koşulları da inşallah çok artmazsa bizler bütün ilçelerimizde değişik alanlarda eğitim seminerleri düzenlemeyi planlıyoruz. Laboratuvarımızda şu anda tadilat çalışmalarımız başladı. Şu anda bizim Türkiye'de on iki on üç tane ilde olan bizim sadece damızlık birliklerinin aldığı ıslah desteği var. Süt ıslah desteği. Burada hem Balıkesir üreticimize hizmet verip hem de çevre illere hizmet veren bir makinemiz var. Biz bu makineyi de kendi laboratuvarımıza taşıyıp daha da makine sayımızı, yatırımımızı çoğaltıp gerek kaba yem, ham madde, gerek sütün antibiyogram testinden tutun da süt, yağ, protein, somatik hücre, bütün bunları bakılabilecek detaylı, daha detaylı süt kalitesini gösteren yeni bir yatırım yaparak laboratuvarımızı daha işlevsel hale getirmeyi planlıyoruz. Onu da inşallah Nisan ayında tamamlamayı hedefliyoruz.
Büyük bir e, özveriyle çalışıp e, başkan seçildiniz. Seçilirken birçok konuda vaatleriniz oldu. Bunların hepsini gerçekleştirme konusunda adımlarınızı başlattınız mı?
Allah nasip ederse biz dört yıl sonunda vermiş olduğumuz bütün sözleri yerine getirip daha fazla projeler üreteceğimize buradan kimsenin şüphesi olmasın. Gerçekten şehrimizde hayvancılıkla uğraşan sayımız bir hayli yüksek. Etimiz, sütümüz gerçekten Türkiye'de isim yapmış bir iliz. Biz de bu ilin birlik başkanı olarak bu ile yakışan hizmetler, projeler üreteceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Elimizden gelen bütün imkanlarla, bütün özveriyle Balıkesir'i tekrardan hak ettiği noktaya getireceğimize inanıyoruz.
E, vaatlerinizden bir tanesi aidatlar konusundaydı. Galiba hayata geçirdiniz.
Evet.
Onu açıklar mısınız kısaca?
Yani biz, benim ilk vaadim üyelerimizden almış olduğumuz aidatları düşürmekti. Bunu da çok şükür o gün kongre salonunda üyelerimizin de oylarıyla otuz litreden on sekiz litreye düşürdük. İlk hizmetimizi o anlamda yapmış olduk. En azından onların üzerindeki aidat yükünü bir nebze olsun düşürerek onları az da olsa rahatlatmış olduk. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Denizbank'la üyelerimizin avantajına olacak anlaşmalar yaptık. Onlardan da üyelerimizin faydalanması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Hmm. Yani vaatlerinize yavaş yavaş başladık e, tamamlamaya diyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Ee, Balıkesir İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Hasan Çetin'le röportajımız devam edecek.
Bizim vaatlerimiz arasında bir süt tesisi kazandırmak vardı şehrimize. Bununla ilgili de Tarım İl Müdürlüğümüz öncülüğünde on sekiz birliğin birleştiği bir Balıkesir Birlikleri Anonim Şirketi şirketimiz kuruldu. İnşallah bir iki yıl içerisinde <clears throat> bizim de bu şirkete ortaklığımız var. Balıkesir Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği olarak. Bu tesisi inşallah tüm Balıkesir'de hayvancılık yapan üreticilerimizin faydalanacağı bir e, süt işleme ve süt tozu tesisi kazandırılacak. Süt ürünleri ve süt tozu, peynir, e, kaşar, ileriye yönelik belki yoğurt, ayran, evet üretilecek.
Üretilecek.
Tarımsal danışmanlık alanında üyelerimize bir birim kurduk. Onu da faaliyete geçiriyoruz. En geç kırk günde her üyemizin ahırına bizim bir arkadaşımız girip onların e, gerek doğan buzağlarını gerek farklı sıkıntılarını çözmek için her kırk günde bir ziyaretlerimiz sürüyor. Hizmetimiz sürüyor. Onlara gittiklerinde bizden bekledikleri, birliğimizden hangi hizmetleri sunulur arkadaşlar birebir soruyorlar. Biz de burada onları değerlendirip elimizden geldiğince e, sorunlarına, sıkıntılarına çözüm üretmek için elimizden geleni gösteriyoruz. Hepimizin bildiği gibi tarım ve hayvancılık sektörü zor günlerden geçiyor. Üyelerimizin de bizden beklentileri, onların sıkıntılarını, dertlerini dinleyip bir noktada küçük de bir çözüm noktasında onlara destek olabiliyorsak ne mutlu bize. Üyelerimize sağladığımız düve çiftliğimiz var. Şu anda gebe düve satışlarımız devam ediyor. iki yüz hayvan dağıttık. Tekrardan şu anda yurt dışından gelen simental düvelerimiz var. Onların satışına başlayacağız. Gerçekten orada da e, piyasa koşullarından uygun fiyatlarla üyelerimize, e, üyemizden alıp yine üyemize satıyoruz. E, bu düve satışlarımız devam edecek. Hiç durdurmayacağız. Bittikçe yine üyemizden toplayıp hayvanları toplayıp yine üyelerimize üç hayvan, beş hayvan, on hayvan olmak şeklinde e, satışlarımız devam edecek. Türkiye'de süt üretimi ve et üretiminde ilk üç sıradaydı Balıkesir. E, maalesef son dönemde bir iki sıra geriledik. Projeler üretilemedi Balıkesir'de. Hayvancılığı terk eden, sektörün getirmiş olduğu sıkıntılardan dolayı hayvancılık bırakanlar oldu.
Evet.
Ama e, şehrimiz Balıkesir bir marka hayvancılıkta. Biz tekrar bunu e, Türkiye'de ilk üçe sokacak projelerle Balıkesir'i hak ettiği noktaya getirmek için e, sonuna kadar mücadelemizi vereceğiz.